Evet arkadaşlar, serimizin ilk videosuna hoş geldiniz. Serimize Zero to Hero diyebiliriz. Yani sıfırdan bir kahramana dönüşeceğiz. Yani sıfırdan ileri seviyeye çıkacağız gibi kullanabiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da hatta güzel bir kullanımdır. Zero to Hero. İlk videomuzda şimdi genel olarak e, direkt hadi arkadaşlar başlıyoruz emizar demeyeceğiz arkadaşlar. İlk önce önemli olarak şunlardan bahsetmemiz lazım. Bizler İngilizceyi doğal yolla öğrenmiyoruz diyoruz her zaman derslerde. Sokakta yani in- insanlar İngilizce konuşmuyor. Ne demek bu doğal öğrenmiyoruz? Yani arkadaşlar sokakta insanlar İngilizce konuşmuyor. Biz sürekli İngilizce duymuyoruz. Televizyonu açtığımız zaman ya da işte dizi izlediğimiz zaman her yerden İngilizce bizim zihnimize taarruz etmiyor tabiri caizse. Dolayısıyla biz yapay bir İngilizce öğrenmek zorundayız. Ee, bu yapaylıkla da mümkün olduğunca İngilizlere benzemeye çalışıyoruz. Onların kültürünü, felsefesini anlamaya çalışıyoruz. Ama bu dediğim gibi çok zor bir süreç yani. Çünkü e, her yerden bir taarruza maruz kalsak, her yerden bir İngilizce içerik vesaire duysak bu çok daha kolay ol- olabilirdi. Ama bunu e, farklı dil konuşulan, Türkçenin konuşulduğu ya da Fransızcanın konuşulduğu bir ülkede bunu öğrenmek gerçekten çok zor. O yüzden her zaman dediğimiz gibi e, input e, skill'lerini, yeteneklerini yani dinleme ve okumayı mümkün olduğunca fazla yapmamız lazım ki o taarruzu maruz kalmayı birazcık daha fazla arttıralım ve işimizi kolaylaştıralım. Yani bir insan yurt dışında yaşasa bile, çok uzun yıllar yaşasa bile, yirmi yıl, on beş yıl İngiltere'de ya da Amerika'da yaşasa bile yüzde yüz native'e, yerliye benzeyemez arkadaşlar. Anca maksimum yüzde doksan dokuz diyebiliriz, yüzde doksan sekize benzeyebilir, yaklaşabilir. Tamamen native olması imkansıza yakındır. Bilginiz olsun. Evet, ilk olarak İngilizce ve Türkçe arasında arkadaşlar nasıl farklar var bunları konuşmamız lazım. Bunlardan bahsedecek olursak hızlı bir şekilde. Örneğin syntax farkı var arkadaşlar. Hocam ne demek syntax? Syntax şu demektir arkadaşlar. Bir dilde anlamlı cümle kurarken o cümle diziliminde kelimelerin nerede olacağıdır syntax. Yani kelimelerin dizilim sırasıdır. Dizilim sırası. Ne demek istediğimi anlayacaksınız birazdan. Mesela Türkçe'de kelimelerin dizilimi çok esnektir. Örnek verecek olursak, kedi eti yedi. Eti yedi kedi. Yedi kedi eti. Gördüğünüz gibi üç tane farklı cümle kurdum dizilim olarak. Sintaksları farklı. Ama üçü de aynı şeyi anlatıyor. Anlam bozulmuyor. Ee, Türkçe'de neredeyse sıfıra yakın bir anlam bozulması vardır. Devrik cümle yani çok rahat kurabiliyoruz. İstediğimiz gibi cümle kurabiliyoruz. Türkçenin aslında güçlü olduğu yönlerinden birisi de esnek olması. Gördüğünüz gibi mesela burada e, öznemizi ilk başta kedi eti yedi diye yazdık başa kırmızı olan. Ama sonra ben eti yedi kedi diye özneyi sona aldım. Sonra dedim ki yedi kedi eti dedim. Özneyi ortaya aldım. Sürekli gördüğünüz gibi kelimelerin e, dizilimi değişebiliyor ya da yüklem de aynı şekilde sonda gelen de Türkçe'de e, olur biliyorsunuz ama başa da gelebiliyor. Yani özellikle e, e, kırmızı olanı özneye odaklanmanızı istiyorum. Yani özne sağda solda dolaşabiliyor gördüğünüz gibi Türkçe'de. Kelimenin dizilimi çok esnektirden kastım işte buydu, bu dolaşımı yapması. Başka örnek, ben mesela yarın Ankara'ya gideceğim dediğimi farz edin. Ben yarın Ankara'ya gideceğim. Gideceğim yarın Ankara'ya ben de aynı anlama veriyor. O anlamda bir bozulma oluyor mu? Olmuyor. Karşı taraf bizi çok net anlar. Ama gördüğünüz gibi yine bizim öznemiz ne yaptı? Sona kaydı. Yer değiştirebildi ya da yüklememiz, eylemimiz sondan başa gelebildi vesaire. Gördüğünüz gibi çok esnektir. Özne nedir hocam peki? Özne dediniz, e, kırmızı dediniz, onlara dikkat dediniz de özne nedir? Özne arkadaş cümle, arkadaşlar cümlede işi yapan kişi olabilir, canlı olabilir, cansız varlık da olabilir, fark etmez. Ama işi yapan şey ya da kişidir bu. Mesela ağaç devrildi diye bir cümle kurduğumu düşünün. Ee, ağaç cansız bir varlık olabilir ama yine işi yapan, devrilen şey nedir burada? İşi yapan şey, devrilen şey ağacın kendisidir. O yüzden ağaç burada öznedir arkadaşlar İngilizce'de de, Türkçe'de de özne olarak tabii ki kullanabilirsiniz. Şimdi Türkçe'de kuralsızlık var, esneklik var demiştik. İngilizce ile e, Türkçe arasındaki işte en büyük fark budur arkadaşlar. İki dil arasındaki en büyük fark budur. Nedir? Türkçe'de sağda solda gezinen özne, gördüğünüz gibi burada kedinin sağda solda ortada gezinmesi gibi ya da benin sağda solda gezinmesi gibi. Ee, Türkçe'de sağda solda gezinen özne arkadaşlar İngilizce'de kesinlikle başta olmak zorundadır. İngilizce'de kesinlikle başta olmak zorundadır. Gördüğünüz gibi. İşi kim yapıyorsa başta olacak kısacası. Mesela örnek dersek İngilizcenin e, cümle kurumunda şu önemlidir arkadaşlar. İlk önce özneyi yazacaksınız, sonrasında da fiili yazacaksınız. Özneyle başlayacaksınız, fiille devam edeceksiniz. Bu kadar. Şu anlık tabii mesela yukarıda kedi dedik ya. O cümleyi kurarken nasıl başlayacağız? Cat yazacağım. Şimdilik the cat'e ayrıntısına, a cat'e falan girmiyorum arkadaşlar. Özne olarak ben ne yazacağım? Cat yazacağım. Kedi. Fiilde de ne yazacağım? Eat yazacağım. Yemek. Bunun da ayrıntısına girmiyorum. Bunun da ayrıntısı var tabii. Fiili çekimliyoruz. Gelecek zaman mı yapma, yapacağız, geçmiş zaman mı yapacağız, present perfect tense mi yapacağız? Oralara girmiyorum tabii ki. Ama genel mantık olarak biz bu iki kelimeyi kullanarak yani e, biz bu iki kelimeyi kullanarak cümlenin ilk kısımlarını şekillendireceğiz. İlk önce cat ile başlayacağız kediyle, sonra eat ile fiili şekillendirerek cümleyi kurmaya devam edeceğiz. Ya da ben mesela Ankara'ya gideceğim dedim ya, ben Ankara'ya gideceğim. Orada işte arkadaşlar e, cümleye yine başlarken I diyeceğim. Özne benim, yani işi yapan kişi benim. I diye başlayacağım.
Sonrasında da yine fiilimi e, go olarak, gitmek olarak kullanacağım. Tabii ki burada e, go'yu da farklı şekilde çekimleyebiliriz ama daha dersimizin e, başındayız. Dediğim gibi bunların ayrıntısına şimdilik girmiyorum. Normalde şunların ikisi düzgün bir anlam vermiyor farkındaysanız zaten. Ya da mesela başka bir örnek arkadaşlar. Mesela Cumhurbaşkanı konuşuyor. Ama çevirmen çevirmeye başlamaz hemen, değil mi? Yani dinler ilk önce. Niye bekliyor? Çünkü özneyi duymayı bekler arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Mesela Cumhurbaşkanı bir tane cümle kurdu. Dedi ki milletvekilleriyle yarın Ankara'da bu saatlerde Anıtkabir'de, çevirmen hala çevirmiyor yani. Dinliyor. Çünkü özneyi duymadı ki adam. Yani nasıl çevirsin cümleyi? Yani işi hala yapan kim belli değil yani. Milletvekilleriyle yarın Ankara'da bu saatlerde Anıtkabir'de, özne yok hala, bakın farkındaysanız. Sonra dedi ki Cumhurbaşkanı buluşacağız dedi. Buluşacağız. Bu sefer öznenin kim olduğunu anladık. Kim buluşacak? Biz buluşacağız. Çevirmen bu sefer çevirmeye başlar. We bla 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 diye devam eder. Anlatabiliyor muyum? Yani buraya kadar, cümlenin şu kısmına kadar Türkçe'de özne ne olacağı belli değil. Buluşacağım mı diyecek, buluşacaksınız mı diyecek, buluşacağız mı diyecek. Yani son eklerinden hani özneyi anlıyoruz ya biz. Buluşacağım derse ben buluşacağımdır. Buluşacağız derse biz buluşacağızdır. Buluşacaksınız derse siz buluşacaksınızdır. Yani adam biz mi diyecek, siz mi diyecek, çevirmen bilmiyor ki İngilizce'de başlarken. E, özneyi başa e, başa da yazmak zorunda. Duyamadığı, anlayamadığı için adam beklemek zorunda kalıyor, bekliyor. İşte çevirinin zorluklarından birisi de budur. Ama duyduktan sonra mesela adam buluşacağız dedi. Ne yapacak çevirmen? Hemen arkadaşlar yine özne fiil diye çevirmeye başlayacak. Mesela we yazdı özneyi. We, biz, meet. Buluşmak. Gördünüz mü? Bunları sırayla yazması gerektiğini en azından aklı hemen böyle e, farkına varacak aklında. Yani bunu sonradan ne deneyeceğine göre de şekillendirecek. Onların dediğim gibi çekimlerine, ayrıntısına vesaire girmiyorum. Ama genel olarak e, özneyi biz başa yazmak zorundayız. Sonrasında da fiili çekimleyerek kullanmak zorundayız. We meet gördüğünüz gibi e, özne fiil dizilimi oldu. Bir de burada neye dikkat edebiliriz? Şunu da anlatalım. Bakın arkadaşlar. Buraya özne yazacağız dedik ya. Özne tek kelimeden oluşmak zorunda değildir. Ne demek istiyorum? We. Bu da öznedir ya da I. Bu da öznedir. Ben demektir I. Bu da öznedir. Şu da bir öznedir. Mesela the students of Marmara University of Istanbul Ya da in İstanbul diyelim buna. Bakın. İstanbul sonra meet koyabilirim. Gördünüz mü? Meet. Bakın. Özne dediğimiz tek kelime olmak zorunda değil. Birden fazla kelimeler bir araya gelerek de özne oluşturabilir. Mesela burası öznedir. İstanbul'da Marmara Üniversitesi'nin öğrencileri. İstanbul'daki Marmara Üniversitesi'nin öğrencileri, özneyi koydum. Özne bitti. Sonra ne yapacağım? Fiili koyacağım. Meet mi diyeceğim? Buluşurlar, buluşacaklar mı diyeceğim? Go mu diyeceğim? Ne koyacağım? Ondan sonra belirlenecek. Gördünüz mü? Burada özneyi e, düzgün şekilde yazıp daha sonra fiili düşünmemiz lazım kısacası. Gördüğünüz gibi buradaki özneyi e, kesinlikle cümlenin başına yazmak zorundayım. Böyle buradaki gibi, Türkçedeki gibi sağa sola, cümlenin ortasına vesaire yazamam kesinlikle. Çünkü hata olur. Bilginiz olsun. İlk dersimiz bu kadardı. Sorunuz olursa WhatsApp'tayım.